Minecraft'ın Meteor modunu tanıtacağım. Meteor modunda e, bildiğiniz üzere e, Arda tanıtmış sanırım. E, ben tanıtmayı unuttum. O yüzden tanıtıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, böyle düzlük bir alan açalım. İşte meteorlarımızı alalım şöyle sıra sıra arkadaşlar. Nedense meteorları silah yerine koymuşlar. Garip ama olsun. Meteor meteordur. Yakında piston modu da gelecek sanırım. Ya evet evet gelir ya. Şöyle alalım. Evet, bunlar şeyler, diğerleri de şey ama. Evet arkadaşlar. Meteorumuz işte. Evet arkadaşlar, bu insan modu gibi bir şey, en iyisi bu. Ama bir şey deniyor. Şuradan hemen örnekten sonra. Arda. Evet, en sadece bir tane ev modunu tanıtmıştım arkadaşlar. Şimdi diğerlerine hemen bakacağız. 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 Çok güzel. İşte bakacağız. Sonra arkadaşlar V S'ye girebiliriz. Derken Wolf Team oynamıyoruz. Şuraya atom bombasını alalım önce bir. Önce bir atom bombası alalım. Bayağı bir büyük bir şey. Buraya düşmüş. Bu bayağı büyük arkadaşlar, onu da bir söyleyelim. Annesi gelmeden hemen şu. Şu ne olduğunu bilmiyorum ama gelsin bir bakalım. Ender Dragon şeysi. Ne, nedir bunu biliyorum arkadaşlar ama şu çok kötü ya. Evet. Bu Glowstone. Monster canavar. Bu Glowstone.
Evet, bu şunu yaptık, şunu yaptık. Bunu yapalım. Master. Böyle bir şey. Bu fire, hmm, ateş meteoru, fire ateş demek. En mantıklısı bu yani açıkçası. Bu da böyle bir şey ama. Bu neymiş, adına bakalım hemen. Snow meteor, kar meteoru. Bu da bayağı güzel. Ve son olarak mod, Mother Spawn bir şey. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ee, en son iki tane şey kaldı. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha sonra değişik videolar da gelecek. Kanalıma al, takipte takip kanalımı takip edin. Çok güzel videolar geliyor. Ee, arkadaşlar kanalıma bu, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bu da ateş. Ee, bu, bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Hmm. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Özellikle de e, yorum atın arkadaşlar, okuyacağım. Görüşmek üzere.